Bu kadar ittifak sistemlerinin belirginleştiği yerde Türkiye nerede? Asıl sorunun biri de bu. Türkiye nerede? Güç dengesi yeniden batıdan doğuya doğru kayıyor. Bakın o çok önemli. Küresel şeytani üst akıl Ukrayna'da bastığı düğmenin benzerini dünyanın birkaç yerinde basmaya hazırlanıyor. Turan Ordusu 2013'te kurulmuştu. Bunu Türk devletlerine entegre edip Avrasya Birliği çerçevesi içinde birlik genişleyebilir. Şimdi bir kere dönüp bakacak Macron kendine. Bizim ordumuz var mı? Bizim bir ordumuz var mı diyecek. Almanya veya Fransa veya Avrupa'daki herhangi bir ülke. Sizin ordunuz var mı? 2016'dan beri Türkiye, Avrasya ve Asya içinde tarihi bir mevzilenme içine girdi. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, geçenlerde biliyorsunuz Macron ulusa sesleniş konuşması yaptı. İşte bu ulusa seslendiği bu konuşmada tabii ki Rusya'ya hedef aldı. Ben Macron'u şöyle değerlendiriyorum. İstediği o söylemlere baktığımız zaman tek tek, yani bir kof kabadayı. Bir kof kabadayı, kağıttan kaplan biri var. Avrupa'nın parlak çocuğu, öyle diyoruz. İşte ne yapmaya çalışıyor? Bir çıkış arıyor. Çünkü Afrika'da çok büyük sömürgelerini kaybetti. Diğer yerde itibarını kaybetti. Birçok yerde malını itibarını kaybettiği için şimdi zembereği boşalmış saat gibi sağa sola bir çıkış arıyor. Saldırmaya çalışıyor. Onu da Putin de görüyor ama Sayın Putin, Rusya, yani Macron'un bu tehditlerine öyle boyun eğecek bir devlet değil. Zaten net bir tavırla da cevaplar verildi. Ama ısrarla birileri orayı kaşımaya devam ediyor. Şimdi bir kere dönüp bakacak Macron kendine. Bizim ordumuz var mı? Bizim bir ordumuz var mı diyecek. Almanya veya Fransa veya Avrupa'daki herhangi bir ülke. Sizin ordunuz var mı? Yani bugün NATO elini çekse, hani Trump tehdit ediyor ya, şimdi Kasım'da seçim var, göreceğim ben. Kasım'da Trump gelirse ki %5 önde çıkıyor oylarda. Trump geldiği an ne dedi? Ben dedi Avrupa'yı Rusya ile baş başa bırakacağım. Bana benim kendi iç sorunlarım var diyor. Bir sürü kaybım var diyor. Ben önce diyor kendimi kalkındırmaya bakacağım diyor. Kendime tamamen kapanacak Amerika. Belli ekonomik sıkıntılar içinde olduğu için bazı olayları da aşmak için yani yönünü Avrupa'dan çekecek. Şimdi NATO konusunda da Trump'ın görüşleri ortada. Ne olacak şimdi, Avrupa ne yapacak? Dımdızlak kaldı ortada. Avrupa bunun korkusu içinde de aynı zamanda. Şimdi Avrupa'ya dönsen desen ki burada en istekli İtalya, onu görüyoruz. İtalya diyor ki Fransa'nın da Polonya'nın da bu söylemleri bizi alakadar etmez diyor. NATO'ya da alakadar etmemeli diyor. O kendi düşünceleri diyor. Polonya'yla Fransa'nın kendi düşünceleri diyor. Şimdi niye? İtalya'ya bugün desen hemen Rusya ile anlaşır. İlk anlaşacak Avrupa devleti. Bak buradan söylüyorum.
O kadar çok pişmanlar ki Amerika Birleşik Illetleri'nin gazına geldiler. Amerika'nın tuzağına düştüler. Hani hep diyorlardı ya televizyonda koca koca profesörler, adamlar. Efendim Rusya tuzağa düştü. Ukrayna konusunda Amerika'nın tuzağına düştü. O zamanlardan beri beni tanıyan buradaki kemik takipçilerim de bilecek. Canlı yayınlarda ve bu Politalk'ta bizim kanalda söylediğim hususlarda hep ne dedim? Rusya değil, Avrupa tuzağa düştü. Kimin tuzağına düştü? Amerika Birleşik Devletleri'nin tuzağına düştü. Hadi bakalım Avrupa çık işin içinden. Avrupa ucuz, güvenilir, sürdürülebilir doğalgaz kaynağını bir kere tamamen elin tersiyle itti, enerji kaynağını. Rusya'dan bahsediyorum. Alternatif projelere yönelmeye çalışıyorlar. Bir tarafta EastMed projesi Doğu Akdeniz'den geçirmeye çalışıyorlar. İsrail gazı ve Doğu Akdeniz'deki gazı almaya çalışıyorlar diyeyim. Almaya çalışıyorlar çünkü Doğu Akdeniz'de bizim de hakkımız var. O hakkımızı da hiçbir zaman yedirmeyiz. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin meydan okuması var. Libya ile yapılan anlaşma bir meydan okumaysa yeni gelecek anlaşmalarda o meydan okumanın nüvesini oluşturur. Bu çok önemli. Bu burada kalsın. Şimdi buradan oraya sevkiyatlar başlayacak. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama şunu unutuyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir şekilde oradaki haklarını çok yakın zamanda net bir şekilde yapacağı bir takım üçüncü ülkelerin de anlaşmasıyla kendisi yapacak. Bugün Yunanistan nasıl gazı çıkartamıyor, hidrokarbonu? Girit'in güneyinde bizim deniz yetki alanımızı da tecavüz ediyor deyim yerindeyse. Bu anlamda orayı da hiçe sayıyor. Türkiye'nin yaptığı Libya ile anlaşmayı. Ne yaptı? Amerika Birleşik Devletleri'ni çağırmıştı. ExxonMobil, Amerika'nın en büyük enerji şirketi, orada arama tarama faaliyetleri yapıyor hidrokarbon. Türkiye Cumhuriyeti ne yapacak? Haklarını bırakacak o zaman. Tamam, biz Libya ile o anlaşmayı iş olsun diye mi yaptık? Değil. O adımlar da atılacak. Belli ki başka bir proje var. Onlar ayrı. Ama şimdi Fransa'nın bu Rusya'ya karşı tutumunu da iyi değerlendirmek lazım. Ne yaptılar? Geçenlerde üçlü koalisyon adı altında, çok önemli bu, Almanya, Fransa, Polonya bir üçlü koalisyon kurdu. Ukrayna'da garantör şeklinde hareket etmek için. Ve Fransa'nın hep söylüyoruz. Hatta ulusa sesleniş konuşmasından 2 gün önce yayınlanan videoda Odessa planından bahsetmiştik. O videoyu bakın izlemeyenler varsa izlesin. Fransa'nın dedim bir Odessa planı var. Hatta Batı'nın bir Odessa planı var. Odessa stratejik bir yer. Odessa'da büyük silah yığınaklarıyla Rusya'yı ilerleyişini veya Rusya'yı orada durdurmaya çalışacaklar. Mümkünse Donbas'ın da, yani Donbas bölgesi dediğimiz Luhansk ve Donetsk bölgesini de Rusya'yı tamamen Kırım'da dahil çıkarmaya çalışacaklar. Böyle bir plan var. Romanya'yı da şimdi buna dahil etmeye çalışıyorlar. O yüzden Romanya'ya da Fransa habire asker yiyor. Niye? Odessa'ya rahat bir şekilde oradan geçiş olsun diye. Şimdi bu Odessa planına da dikkat çekiyoruz. Ulusa sesleniş konuşmasında da Odessa'dan bahsetti. Odessa'ya asker gönderebilirim. İşte bazı lejyonlardan bahsetti Fransa, Macron.
Gönderir mi? Gönderirse geçmiş olsun. Bu savaş demektir. Yani maçası yemez diye görüyorum ama dedim ya, zembereği boşalmış saat gibi. Bütün itibarını, bütün efendim ekonomik birçok yapısını Afrika'da ve orada burada kaybettiği için Fransa bir çıkış arıyor. Yani bu intihara da kalkışabilir. Eceli gelen efendim köpek cami duvarına pislermiş. O mantık, yani o atasözümüz şu anda oluşturmaya çalışıyor. Diğer taraftan bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle Rusya'nın üstüne geliyorlar ama üçlü koalisyonlar bilmem. Rusya da sahipsiz değil. Ya şu anlamda. Rusya'nın da müttefikleri var. Çin hemen açıklama yaptı. Bak çok önemli. Çin Savunma Bakanlığı Rusya'ya tam destek dedi. Çin'in orduları Rusya'ya herhangi bir şey olursa, hani Rusya'ya bir müdahale olursa Çin'in orduları da dünyanın her yerinde müdahale etmeye hazırdır diye çok çok önemli bir açıklama Çin'den geldi. Çin Savunma Bakanlığı. Şimdi Çin'le Rusya'da etle kemik gibi. Hatta Rusya seçimleri kazandı biliyorsunuz Putin. %83 civarı bir oy aldı. Tam küsuratını hatırlamıyorum ama %83 civarı bir oy aldı. Çok büyük bir oy. Zaten bekleniyordu. Bu seçim kazandıktan sonra konuşmasında Çin'e de gönderme yaptı. Tayvan Çin'indir dedi. Çin'in kendi toprağıdır. Benzeri bir açıklama yaptı. O da oradan Çin'e destek oldu. Yani aslında çok sağlam bir ittifak çerçevesi de var Doğu cephesinde. Şimdi Batı bunu da kestiremiyor. Çin'in bu tehdidi çok önemli. Hadi yiyorsa yapın diyor. Yani burada Çin'in çok büyük bir tehdidi var. Amerika hala John Biden, işte Bunak Biden başka şeylerle uğraşıyor. Geçenlerde de yani çok saçma saçma söylemlerde bulunuyor. Efendim cips paketi niye yarısı boşmuş cips paketinin? Efendim cips paketinin yarısı böyle absürt şeylerle ben anlamıyorum. Android insan bunak, bunadıkça bunadı. Trump dalga geçmekte çok haklı onda. Hakikaten de arkasında acaba Obama mı var? Niye diyeceksiniz? Obama da geçenlerde ben bu videoyu çekerken, yani aynı gün, evet bu video bilmiyorum ne zaman yayınlanır ama Obama daha yeni İngiltere'ye saraya davet edildi. Şimdi orada görüşmeler, Obama niye oraya gitti? Bayram değil, seyran değil. Çok çok önemli. Diğer taraftan efendim bakıyoruz yine Çin ordusu Tayvan bölgesine 26 uçak 10 gemi gönderdi. Yani Asya Pasifik'te de bir hazırlık var. Şimdi küresel şeytani üst akıl Ukrayna'da bastığı düğmenin benzerini dünyanın birkaç yerinde basmaya hazırlanıyor. Amerika zaten o konuda dünyanın jandarması çerçevesinde görev alıp hazırda bekliyor. Ne için? Asya Pasifik'te Tayvan düğmesine basmak için, Batı'da Özellikle Balkanlar bölgesini de içine alması açısından Yunanistan'la bir düğmeye basmak istiyor Türkiye'ye. Tıpkı Ukrayna ile Rusya'ya bastığı gibi. Dünyanın birkaç yerinde İran'a da mümkünse İran, İsrail'i. Şimdi İsrail, Filistin sadece şey değil. Buradaki amaç değil. Savaşı yaymak istiyor Siyonistler. İşte o şeytani yüz takıl. İran da burada hedef seçilmeye çalışılıyor. Bir ara biliyorsunuz bir saldırı olmuştu Amerikan üslerine Ürdün'de. İran'a çok sert cevap vereceğiz, onu yapacağız, bunu yapacağız. Unutuldu. Aslında unutulmadı. Hepsi hazırlanıyor. Taşlar nasıl döşeniyor? Yavaş yavaş, yavaş yavaş o efendim taşları döşeyerek İran'a bir yol yapmaya çalışıyorlar ki İran da bu konuda net bir şekilde tavrını gösteriyor. Daha geçenlerde Çin, İran, efendim Rusya ortak tatbikat yaptı. Umman Denizi'nde 20 kadar geminin katıldığı ve diğer efendim kuvvetlerin katıldığı çok çok önemli bir tatbikat. Bağlılık 2024 tatbikatı. Tam şimdi böyle çevirmiştim ben onu şeyden Türkçe'ye. Bağlılık 2024 tatbikatı adı altında bir tatbikat yaptılar. Yani ittifak sistemleri belirginleşiyor. Bu kadar ittifak sistemlerinin belirginleştiği yerde Türkiye nerede? Asıl sorunun biri de bu. Türkiye nerede? Benim üniversitedeki hocam hep şöyle derdi. Gerçekten de çok güzel bir terim. Ben zaman zaman bunu kullanırım. Türkiye için derdi ki yani biz için, Türkiye için. Biz her ne kadar batılı bir toplum olmaya çalışsak da doğulu bir toplumuz. Ama her ne kadar doğulu bir toplumsak da diğer doğululara benzemeyiz derdi. Çok çok önemli bir söylem. Hakikaten de ben de altına imzamı atıyorum. Öyle. Türkiye farklı bir ülke. Farklı bir Türk milleti, çok farklı. Diğer milletlere benzemez. Şimdi bizim buradaki tahterevalli'nin dengesi gibi o dengede ne tarafa kayacağız ona bakıyorum şimdi. Şimdi Batı büyük bir uçurumun eşiğinde. Batıyor. Bir döngü gerçekleşiyor. Güç dengesi yeniden batıdan doğuya doğru kayıyor. Bakın o çok önemli. Şimdi yeniden yeni dünya düzeni dedikleri başlattıkları 2. Dünya Savaşı'yla, hatta 1. Dünya Savaşı'yla başlattıkları yeni dünya düzeni dedikleri düzen tamamen sömürüye dayalı, kana dayalı, savaşa dayalı, gözyaşına dayalı, Müslümanların sömürüldüğü, Doğu'nun sömürüldüğü, Asya'nın sömürüldüğü, Orta Doğu'nun sömürüldüğü, Afrika'nın sömürüldüğü bir anlayışa dayalıydı. Bunun başında da işte efendim Atlantik ve Batı geliyor. Şimdi buradan adil dünya düzenine, bak altını çiziyorum. Adil dünya düzenine doğru bir dönüş var. Burada da Asya'nın yükselişi var. Efendim Doğu'nun yükselişi var. Bir kere bunu görmemiz lazım. Onlar görüyor. Bundan 2 sene önce Biden söylemişti Temmuz ayında. Bununla ilgili de video çekmiştik. Yeni dünya düzeni kuruluyor. Buna biz öncülük etmeliyiz demişti. Biz dediği Batı ve diğer müttefiklerinden bahsediyor. İşte Türkiye'yi bahsetmiyor. Türkiye burada ortada. Türkiye'nin yeri özellikle birkaç senedir yani bu ne kadar oldu? 2016'dan bu yana diyebiliriz. 2016 kritik bir tarih biliyorsunuz. 15 Temmuz girişiminden dolayı. 2016'dan beri Türkiye Avrasya ve Asya içinde tarihi bir mevzilenme içine girdi. Bunu hani bu gariban sadece bakarak ya kendi kafasından söylemiyor. Türk devleti de buna göre hazırlanıyor.
Asya Çalıştayı vardı mesela, çok önemli. Aynı şekilde bizim Türk Dışişleri'nin toplantısı olmuştu Antalya'da birkaç sene önce. O zamanki Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ydu. Dedi ki bizim dışişlerinde bizim yeniden vizyonumuz yeniden Asya'dır dedi. Bizim yeni vizyonumuz yeniden Asya'dır demişti. Bak çok önemliydi bu. Kurumlar ona göre dizayn oluyor. Türk Devletleri Teşkilatı biliyorsunuz hızlandırıldı. Yeni yeni Türk Devletleri Teşkilatı içinde bir takım yenilikler yapılacak. Belki bunun silahlı kanadı oluşturulacak ki Turan Ordusu 2013'te kurulmuştu. Bunu Türk devletlerine entegre edip Avrasya Birliği çerçevesi içinde birlik genişleyebilir. Böyle bir proje de var. Bu Türk Devleti'nin kendi inisiyatifinde ve bölgedeki devletlerin inisiyatifinde olan bir proje. İnşallah yapılır. Bizim bölge ülkeleriyle yaptığımız projeler önemli. Buna ihtiyacımız var. Bölgede inşallah buna benzer önemli atılımlar da olacak diyelim. Videomuzu burada son verelim. Dünyada büyük dengelerin değiştiği, dünya düzenlerinin değiştiği yeni bir döneme giriyoruz. İnşallah bu yeni dönemde Türkiye, Türk devleti doğru tarafta yer alır. Doğru ittifak çerçevesi içinde yer alır. Denge politikasıyla istediğiniz kadar tarafsız olmaya çalışın. Bu sefer sizi asla tarafsız bırakmazlar. Devir 2. Dünya Savaşı'ndaki devir değil. O yüzden Türk devletini çok yakından ilgilendiren, aslında Türkiye için de büyük kazanımlar barındıran bir dönem var. Bu dönemi Türkiye iyi değerlendirmeli. Zenginlik doğudan geliyor. Doğan Hocam'ın hep söylediği bir laftır bu. Akademisyen, yazar, sürekli programlar yapıyoruz Doğan Hoca'yla. Zenginlik gerçekten de doğudan geliyor. Bunu iyi görmemiz lazım. Videomuza burada son verelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına inşallah samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.